Hele şükür yine hazıra kondum ben yani. Biraz önce hiçbir şey vermedim bakayım. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Ne oldu? <laughs> Ben büyük bir şey attı zannettim yani. Ama çarpı çok güzel bir ekrandı.
Bütün herkes buraya bak.
Çok güzel, güzel, güzel. Ne güzel şenlendirdin ortalığı.
Zannettiler.
Bir tane de orada çarpı 2 var. Ben şöyle bir... Ha, geçti orası.
Çarpı 3 aldık. Evet. Çarpı 3.
Bekliyoruz o zaman. Biraz daha çekelim de ben bir 27 ile 30 bin arası ben çekeyim. Bak gördün mü? Kapatmamda bir hayır varmış. Şimdi mavi istiyoruz. Ha, 150-75 olmaz ki ya.
Olur.
Bak heyecan yaptı sanki.
Gel kızım gel.
Oo. El bu el, pırasa sapım yani, değil mi?
Evet. Evet.
Bülent Bey sizin şansınız ama.
Evet.
Ben hazıra kondum. <laughs> Bu benim şansımaydı ama. Yok, bu benim şansımaydı.
Çok iyi, çok iyi.
Şansınız bol olsun o zaman, görüşmek üzere.
Yenge bol şans.
Bulmak önemli.